RAMAZAN-I ŞERİF ayındayız. Birkaç kelimede nefis, nefs konusunda farkındalık oluşturmak için birkaç kelime bu konuda bahsetmek istiyorum. Daha detaylı bilgi edinmek isteyenler bu konuda Kur'an-ı Kerim'i açıp okuyabilirler. Kur'an-ı Kerim'in akabinde bu konuda ilim yapan insanlarımızdan dinleyebilirler. Bu konuya zaman ayırmadığımız müddetçe bu, e, bu her konuda, bu konuda olduğu gibi her konuda bilgi sahibi olamayız arkadaşlar. Nefis konusu şu an yaratılmış olan her insanda nefis vardır. Nefis yani ölene kadar nefsimizle beraber hareket ediyoruz. İnsan yaratılış itibariyle tüm donanımlarıyla tertemiz olarak yaratılır. Akıl baliğ olduktan sonra nefis taşıdığından dolayı devamlı doğrularla e, yanlışlar arasında nefsi ona iyiliği emretmez. Yani nefis, nefis her zaman mutmain olmadığı müddetçe, yani nefsimizi terbiye etmediğimiz müddetçe, bu nefsimizi terbiye etmemizin şekilleri de Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Ee, yaşarken doğruyu görürüz fakat doğruyu nefsimiz kaldırmaz. Doğruyu mesela bir sebepten dolayı aramızda haksal, hukuksal bir meseleden dolayı doğruyu biliriz. Fakat doğruyu bildiğimiz halde nefis bunu kendine doğru yontar. Yani keser gibi kendine yortar. Yani kesinlikle karşı tarafa karşı bir empati yapmaz. Onun için alimlerimiz bile e, konuşmalarında, sohbetlerinde alimlerimiz ya bu konuda e, allemi cihan olmuş. Yani İslam'ı e, bilgi konusunda, yaşam konusunda ki alimlerimiz dua ederken buna şahit olmuş olanlar var. Diyorlar bunlar dualarında diyor. Ya Rabbi beni nefsimle göz açıp kapayıncaya kadar baş başa bırakma. Onun için biz aciz kullarız. Biz yani beşeriz, şaşarız biz. Ben yapmam, ben etmem, ben işte şöyle. Kesinlikle arkadaşlar bugün kimseyi kınamamamız gerekiyor. Bizler de nefis taşıyoruz. Kuluz, beşeriz, şaşarız. Son nefese kadar buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü sözüyle imanımızı teslim edene kadar nefis bizimle beraber olacaktır. Ha bu arada nefsimizi zaman zaman terbiye etmek için, zaman zaman zapt etmek için, zaman zaman yapacağımız doğru işlerde bizi engel olmaması için bu konuda Kur'an-ı Kerim'in ışığında kimi zaman oruç durumu söz konusu. Oruç nefsimizi terbiye etme konusunda açlık, açlık nefsimizi en güzel terbiye edenlerdendir. Yani yoksa e, nefis konusu kesinlikle nefis doymaz arkadaşlar. Yani göz, göz doymaz, kulak doymaz, konuşmak doymaz. Do- yani nefis devamlı haramı konuşmak ister, kulak devamlı böyle dünyevi şeylerle e, meşguliyet içerisinde olmak ister. Göz devamlı böyle haram yollarla, bu nefsimizin e, iteklediği, nefsimizin sebep olduğu durumlar. Rabbim bizi nefsimizle baş başa bırakmasın. Biz de o alimimizin duasını tekrarlıyoruz. Ya Rabbi göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizle bizleri baş başa bırakma. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını, onun yolunda gidenlerin hayatını okuyup bunlar, bu konuda ilim tahsis edenlerin, zamanını ayıranların yollarına baktığımız zaman onlar nefisleriyle nasıl baş başa e, çıktıklarını arkadaşlar, hiçbir şey öğrenemesek de ilim sohbetlerinde bulunmamız lazım. İlim sohbetleriyle iştigal olamıyorsak vakti zaman çerçevesinde kötülüğün olmadığı ortamlarda bulunmamız lazım. Çünkü gözümüz, kulağımız, oradan aldığımız hava, teneffüs ettiğimiz hava, oradaki manevi atmosfer bizi hiçbir adım ileriye gidemesek de bir adım geriye gitmememizi sağlar ki böyle oralarda bulunmamız e, farkındalık oluşturur. İlim meclislerinde bulunmamız Rabbim oradan edilecek ecre, mükafata e, ortak eyler e, düşüncesindeyiz. Onun için nefsi küçümsemeyelim arkadaşlar. İnsanoğlu nefis taşıyor. Nefsimizle baş başa kaldığımız zaman Rabbimize sığınalım. E, inançlarımızla geri atmayalım. Bir kereden bir şey olmaz sözcüğü nefsimize aittir. Arkadaşlar hayır, bir kereden bir şey olur. Nefsimize uymanın yolu devamlı böyle küçük hatalardan başlar. Farz-ı misal dünyalık örnek verecek olursak kurbağayı bir can, sıcak suyun içerisine attığımız zaman can havliyle kendini dışarıya atar. Fakat kurbağayı tekrar ılık suyun içerisine koyduğumuz zaman derecesini yavaş yavaş artırdığımız zaman sıcaklığa doğru bir anda haşlanır, ölür gider. Nefis de böyle bir şey arkadaşlar. Ya bundan bir şey olmaz. Ne olacak ki ya, sen de çok abartıyorsun. E millete bakmıyor mu? Aleme bakmıyor mu? E bu sadece bana mı haram? Bana mı? Şey, böyle kendini teskin edici sözlerle insanın içerisinde bulunan e, gözle görülmeyen insanı telkin eden bir durum. Hayrı e, teşvik eden, içimizdeki iyilikleri teşvik eden bizim işlemiş olduğumuz amellerden dolayı biz zaten temiz yaratılıyoruz. Tüm insanoğlu temiz yaratılıyor. Rabbim tertemiz, pırıl pırıl yeryüzünün halifesi olacak şekilde yaratıyor. Biz burada bir şekilde nefsimize uyuyoruz. Burada başımıza gelen her şey nefsimizden. Hatta birçoğunu Rabbim affediyor. Fakat başımıza gelen güzellikler, iyilikler Rabbimin rahmetinden, mağfiretinden, hatta cenneti fazlı kereminden gelen bir iyilik bizden dolayı değil arkadaşlar. Bizden dolayı şöyle ki değil, biz bir görmenin karşılığındaki e, karşılığını veremeyiz. Bir duymanın, bir konuşmanın, bir anlamanın biz zannediyor muyuz ki okuyoruz, okuduğumuzdan dolayı ilim sahibi oluruz? Elbe, elbette ki sebep olarak okuyacağız, araştıracağız, dinleyeceğiz. Fakat Rabbim dilerse kişinin kalbine indirir. O çünkü ilmi isteyene zenginliği istediğime veririm diyor. Zenginliğin de burada ne zenginliği olduğunu, şimdi verdiği zenginlik hayır mı olur, nimet mi olur, şer mi olur onu biz de bilemiyoruz. Rabbim hakkımızda hayırsını nasip etsin. Bu akşam tekrar bir farkındalık oluşturmak için nefis konusunda da bir iki kelime ederek nefsimize hakim olmalıyız. Oruç tutarak, zaman zaman ilim sohbetlerinde bulunarak, vakti çerçevesinde ağzımızı kötü çirkin sözlerden uzak tutarak, yani kötü insanlarla selamlaşmayalım değil. İnsanlarla bulunmuş olduğu konum itibariyle hiç kimseyi kınamayalım. Fakat kendimizin o kişiyle bir araya geldiği zaman eksiye doğru hem karşı tarafı hem bizi iki tarafı da eksiye doğru gittiğimiz zaman uzak duralım. Selamlaşma aşamasında kalalım. Kimisiyle oturalım, kimisiyle sohbet edelim, kimisiyle yola çıkalım, kimisiyle ticaret yapalım. Yani burada bizi eksiye götürecek karşı tarafın zararlı olduğundan dolayı değil, bizim nefsimize o kişiyle bir aradayken hakim olamayacağımızdan dolayı. Ya ben yapmam, istediğim işte altın hangi ortama giderse altın olur. Hayır arkadaş, altın gittiği ortamda çamur varsa çamura bulanır. Bir dönem sonra görünmez olur ve altın olsa dahi görünmez olan hiçbir şey değer ifade etmez. Nefsimize hakim olmalıyız. Yaşamımız sürdüğümüz müddetçe ecelimiz taksim edilen ecel süresi gelene kadar nefsimizle kendimiz baş başayız. Her zaman nefsimizi terbiye edecek de Rabbimizin emir ve yasakları yolunda gidersek nefsimize hakim olmuşuz. Nefsine hakim olmuş olan kişi de Rabbinin emir ve yasakları konusunda hiçbir zaman sıkıntı çekmez. İnsanları insanlardan ayıran, akrabalık ilişkilerine ilişkilerine zedeleyen, yeryüzünde İslami konularda vermesi gereken zekat, gitmesi gereken hac, kılması gereken namaz, tutması gereken oruç, söylemesi gereken kelime-i şehadet. Buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bunları tamamen alıkoyan, bunları yaptırmasına engel olan e, durum kişinin nefsidir. Bu konuda da engel olmamasını istiyorsak hakkı görmemiz lazım arkadaşlar. Bak mesela bu konuda dünyevi olarak bir örnek de verebiliriz. Ya karşı taraftaki düşmanımız olabilir, sevmeyebiliriz. Bu konudan diyor ya e, hakkını vereceksin. Düşmanın da olsa e, bükemediğin bileği öpeceksin. Yani karşı tarafı kesinlikle nefsimizi kaldırarak yapmış olduğu güzel işlerde, güzel işlemlerde, ya o ne biliyor ki onu yapıyor? Ya bu ne biliyor ki bunu? Ya bunu veren Rabbim, alan Rabbim. Rabbim dilemezse yaprak kıpırdamaz. Hiçbir zaman insanlara haset etmemeliyiz. Haset, kibir, bak bir kibirden dolayı e, şeytan yeryüzünde zerre-i miskal secde etmediği yer kalmamıştı ki bir kibrinden dolayı iblis oldu. Yani e, şeytan lain oldu. Onun için kibir etmeyeceğiz. E, fitne fesat yapmayacağız. E, gurur yapmayacağız. Hak olan, hakkın söyleyen kişinin isminin önemi yok. Bu benim ağzımdan da çıkabilir. Başka birinin isimlerin öne çıkmasının pek ehemmiyeti yok. Hatta bazı, bazı yerlerde geçmiş dönemlerde Süleyman Çelebi dönemimizde e, ilmi dahilinde insanlar arasında ismi çok fazla yayılmaya başlayınca ki bundan imtina etti. Yani nedir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için Mevlid-i Şerif'i yazdı. Yani övgü dolu sözler. Bu da bu dönem dönem mevlüt okutturuyoruz. Bunun e, temeli de buraya dayanıyor. Toplumda isimlerimizin çok bir önemi yok yani. Murat, Mehmet, Ahmet, Cemal, Kemal, Serdar, Hüseyin, e, Ne bileyim isimlerin hiçbir önemi yok. Önemli olan hak. Kimin ağzından çıktığının da pek önemi yok. Giyinmesinin de pek önemi yok. Zengin olduğunun, fakir olduğunun, okur okuduğunun, okumadığının. Arkadaşlar hak haktır. Hak birdir. Hakkı kimin söylediğinin pek bir önemi yoktur. İsimler Rabbim katında şöyle bir ki bir önemi yoktur. Zaten kişi isimsiz dünyaya gelir. Dünyada birbirlerine karşı teşviki mesailerde e, karışıklık olmasın diye. Yoksa Rabbim katında ismin olsa ne olur, ismin olmasa ne olur. Herkesin Rabbim katında yeri belli. Yani Levh-i Mahfuz'da hepsi belli. Kalu belada ruhlar yaratıldığında söz verdik. Dünyaya geldiğimiz zaman Rabbime kulluk vazifelerimizi yerine getireceğiz diye fazla konuyu uzatmadan, eğmeden, bükmeden direkt arkadaşlar nefsimize mukayyet olmalıyız. Nefis her zaman hak olan şeyleri görür. Fakat görmekte işte bakar. Bakar ama görmez. İşte nefsimizi ortadan kaldırırsak insanın vicdanı da görür, merhameti de görür, hakkı da görür, haksızlığı da görür. Arkadaşlar hak konusunda kesinlikle hak hak olduğu zaman babamıza karşı da hak konusunda hakkı konuşmalıyız. Arkadaşımıza da hak konusunda hakkı konuşmalıyız. Yani bizim yakınımız diye, bizim uzağımız diye bir yerde bir zulüm varsa, haksızlık varsa her zaman haktan yana olmalıyız. Biz hakkı ne kadar görürsek hak da bizi o kadar görür. Dünyadaki teşviki mesailerimizde Rabbime yürürken emir ve yasakları yaşamamız konusunda kolaylık sağlar. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Rabbime emanet olun.